Ge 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 gecelerin davası başlıyor. yüz doksan dokuz nokta sekiz İkircik F M.
İyi akşamlar sevgili dinleyenler. Gecelerin davasına hoş geldiniz. Ben gecelerin yargıcı.
Ben gecelerin hakimi.
Yanında Dubai çikolatası olmasa da tatlı, sıcak bir çay gibi yalnızlığı sorguluyor ve suçluları buluyoruz bu gece. Kim bilir, yalnızlığı tutukluyoruz belki de.
Demlediğin çay soğumuştu belki de. Sevgili dinleyen, oysa biz hep sana sıcaktık. Ben hep sıcağa alışıktım.
Sıkışıktım,
Katışıktım.
karışıktım, hatta biraz ıkışıktım. O çay tabağındaki şeker gibi kalbinde kıtlanmıştım. Belki de.
Belki de. Hmm. Ah. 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 Hmm. Hmm.
Evet, e, hızlı bir şarkı arası sevgili inleyen.
Hmm. Hmm.
Ne yapıyorsun Hayati? Ne yapıyorsun abi? Allah Allah. Hani bu ehleri mehleri eşit paylaşacaktık? Öne mi çıkmaya çalışıyorsun? Yeter ya.
Niye öne çıkayım abicim? Yediğim lahmacun dokundu galiba midem.
Ya on beş liraya lahmacun yersen böyle olur tabii.
Para mı var abi? Para mı var ya? Radyodan bir kuruş para kazanamıyoruz kardeşim. Ne oldu ya? O senin bir arkadaşın vardı hani. Hani böyle bir sponsor olacak bir amcası vardı.
Adam programı dinlerse ve bizi beğenirse sponsor olacakmış.
Neymiş firma?
Hacı Kasım Canoğulları Mobilya.
Hacı Kasım Canoğulları Mo... Hacı Kasım Canoğulları Mobilya'nın sunduğu gecelerinde oluyor mu abi? Oluyor mu? Hiç şiirsel değil ki.
beş yüz bin lira sponsorluk bütçeleri varmış.
Hacı Kasım Canoğulları Mobilya'nın sunduğu gecelerin asa. Yırttık abi. Vallahi yırttık var ya, kurtuluruz. Yemin ediyorum kurtuluruz.
Hayati, o hep istediğim şiir kitaplarının hepsini alırım biliyor musun? Bir de ekstra bir yatak alırız.
Yatak şart. Yatak şart, ayaklı başlı yatmaktan canım çıktı. Bıktım abicim, istemiyorum.
Ah, keşke olsa.
Aha, dostum Edip mesaj atmış.
Ne diyor?
Amcası şu an programı dinliyormuş. Eğer beğenirse sponsor olacakmış Hayati.
Ne diyorsun? Yırttık! Yırttık Bilal! Bilal yırttık! Of! Dur şarkı bitiyor. Şöyle sağlam bir giriş yapalım kardeşim.
Güzel girelim.
Hadi.
Yüksek.
Hadi yüksek şöyle zıpkın gibi. Hadi.
Aa!
Ah.
Aa!
Ah.
Oo!
Oo.
Ne yapıyorsun abiciğim?
Aa!
Sağlam bir giriş dedim ama.
Ayağımı çarptım be.
Dedi şair. Çarpmıştı ayağını. İncinmişti belki de. Geçmişine atmıştı bir tekme be. Acı acı inliyordu. Zayıf, derinden gelen ince bir sesle.
Aa! Dedi şair. Bu acı ancak çay içerek geçer. Acılardan demlenmiş bir çay içer misin benimle?
Belki de. Hmm. Hmm.
Ne yapıyorsun be hayvan? De demiş şair. Esnemenin sırası mı şimdi?
Bütün gece uyuyamadım demiş diğer şair. Attığın tekmelerden.
Belki de.
Aa, sonunda yakaladım sizi. Sonunda buldum nihayet. Hadi bakalım.
Aa, ev sahibi İbrahim Bey.
Ah!
Ya ev sahibi İbrahim Bey.
Ah! Ah Manav Osman.
He?
Ah Terzi Mukaddes abla. Ne güzeldi mahallemiz belki de. Şimdi her yer A V M. Evet. Şimdi konuyu anlatan bir şarkıyla devam ediyoruz. Bob Dylan söylüyor. Where is my neighbors?
Ne diyor lan? Ne küfür mü ediyor? Ne diyor?
Abicim ne yapıyorsun ya? Yayının ortasına öyle lak diye girilir mi?
Girerim kardeşim. Benim malım, benim mülküm, benim dairem değil mi? Ha? İstediğim gibi girerim. Hakkı kiramı vermiyorsunuz oğlum. Dava da açtım size, davayı da kazandım. O yüzden şimdi tıpış tıpış mülkümden çıkınız. Buyurun. Hadi.
İbrahim abi, yani bir kira verilmedi diye evden çıkarılır mı ya?
Çıkarılır tabii. Niye çıkarılmasın? Gayet de çıkarılır. Aa, hadi boşalt evimi, tamam.
Abi toplu bir para bekliyoruz. Ne olursun o gelsin faiziyle ödeyeceğiz.
Ha. Ödeyeceğiz abi.
Lan bırak. Sizin toplu para dediğiniz piyango biletiymiş oğlum.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.